Değerli veliler, hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Hep gençleri alkışlayacak halimiz yok ya, bu alkışlar size gelsin. Tabii L G S annesi, L G S babası, teyzesi, dedesi, nenesi, halası, kardeşi, ablası olmak kolay değil. Süreç uzun. Bu yolculukta sizlerle de birlikte olmak istedim. Birçok velim, hocam hep öğrencilerime içerik üreteceksiniz, bizlere içerik üretmeyecek misiniz diye mesaj attılar. Ben de düşündüm taşındım, ne yapabilirim? Velilerime koçluk, danışmanlık diyebilirsiniz. Veya ben güzel bir şey düşündüm herhalde. Veli yol haritası. Eylül ayı yol haritası, Ekim ayı yol haritası, Kasım ayı yol haritası diye her ay en az bir video sizler için yayınlamayı planlıyorum. Tabii bu süreçte kanalımızı yeni aktif hale getirdik. Sizlerden de desteklerinizi bekliyorum. Abone olup çevrenize kanalımızı önerirseniz, onları da zorla abone yaparsanız <laughs> seviniriz arkadaşlar. Arkadaşlar diyorum, alışmışım ya çocuklara. Ee, sevinirim değerli veliler. Peki ne yapacağız biz? Eylül ayındayız. Heyecan dorukta, kaygılar yüksek, denemeler başladı, okul başladı, ne olacak? İşte eve gelmiş deneme sonucu, tabii bazıları deneme olan, bazıları olmadı bazı öğrencilerimiz. Deneme sonucu bir gelmiş. Geçen mesaj attılar bana, mesaj attı velim. Matematik sekiz doğru, e, fen on altı doğru, Türkçe on sekiz doğru. İşte diğer sözel branşlar iyi tabii ki. Hocam matematik tam bir hüsran, hayal kırıklığı yaşadık. Neden böyle? Şimdi şunu unutmayın. Ee, daha yolun başındayız. Tabii ki bazı öğrenciler bir anda matematikte on yedi doğruyla, on sekiz doğruyla, on altı doğruyla başlayabilir. Ama genel olarak, genel olarak öğrenciler matematikte özellikle sorular yeni nesil olduğu için ve yeni başladıkları için konulara, bir de antrenmansız tabii öğrenciler ilk denemelerde böyle sekiz doğruyla, on doğruyla, on iki doğrularla karşılaşabilirsiniz. Peki süreç normal bir süreç mi? Yani sekiz doğru normal bir şey mi? on doğru normal bir şey mi? Hocam sekizin de altındaysa beşle beş yapıyor, üç yapıyor. Bunlar normal mi? E tabii e, on doğrunun altındaysa, hatta sekiz. sekiz doğrunun altındaysa, bakın net demiyorum. Net başka bir şey. Net demiyorum, sekiz doğru. Örnek veriyorum. sekiz doğru on iki boş yirmi sorudan. Ee, yapıyorsa çok korkulacak bir şey yok şu an için.
Ama her velime söylediğimi sizlere de söyleyeceğim. Şimdi süreç Ocak, Şubat ayına kadar öğrencilerin disiplinli ve verimli ve nitelikli çalışmasıyla bir bakacaksınız ki Ocak, Şubat ayından sonra bizim doğru sayısı artık on üç on dört doğruları görmeye başlıyor. Bakın başlangıçta, başlangıçta sekiz doğru yapan bir öğrenci, başlangıçta sekiz doğru yapan bir öğrenci, disip, matematik için konuşuyorum bu arada. Disiplinli bir çalışmayla, verimli bir çalışmayla, bakın Ocak, Şubat ayına kadar, şu an Eylül bitti sayalım. Ekim, Kasım, Aralık, önümüzde üç ay var. Bu üç ayı tabii morali, motivasyonu güzel olacak öğrencilerin. Bu anlamda meyvesini, yemeğini, sebzesini, çerezini, suyunu, çayını lütfen e, ihmal etmeyin öğrencilerimin. Bu anlamda sizlere e, çok ciddi görev düşüyor. Uyku saatleri çok çok önemli. Belki her videoda değineceğim. Kesinlikle bir kere düzenli bir uyku saatimizin olması lazım ki uyandığımız zaman uyandığımız zaman enerjiye ihtiyacımız var. Odaklanmaya ihtiyacımız var. Tabii okula gidiyorlar, yedi sekiz saat ders görüyorlar. Eve geliyorlar, bir iki saat ders çalışıyorlar. Ee, kolay değil. Oradaki odak sürecini daha da arttırabilmemiz için zihnimizin dinlenmiş olması lazım. E zihin nasıl dinlenecek? E uyuyacak, e sağlıklı beslenecek, değil mi? Bol bol su içecek, e, işte meyve yiyecek, sebze yiyecek. Bunlar çok önemli bu süreçte. Tam bunları sağladık. E, hala sekiz doğru yapıyoruz. İlk denemeler geldi. sekiz doğru, yedi doğru, dokuz, dokuz doğru. Bunlarda çok bir dediğim gibi kötü bir durum yok. Çok kaygılanmanıza gerek yok. Ama elinden geleni yapmıyorsa öğrencimiz, emek vermiyorsa, ciddi anlamda çalışmıyorsa, o disiplinli ve nitelikli çalışmayı sağlamıyorsa, en önemlisi denemelerdeki ve çözmüş olduğu soru bankalarındaki, ödevlerdeki yapamadığı, boş bıraktığı soruları öğrenmiyorsa, bakın örnek verelim işte, sekiz doğru üzerinden devam edelim. sekiz doğru on iki yanlış yaptı ya veya sekiz doğru on iki boş yaptı ya. O on iki soruyu baştan sağma değil, çok güzel bir şekilde, nitelikli bir şekilde öğrenmiş olması lazım. Ha, bunların farklı farklı teknikleri var. Örnek veriyorum, o on iki soruyu keser, bir hata defteri oluşturur. O hata defterine yapıştırır, çözümlerini altına yazar. Ve o hata defterini arada gelip açar. Hikaye okur gibi okumaz tabii ki. Ha, ben hangi soruları hatalı yapmıştım zamanında? Ha, şu tarz bir soruyu hatalı yapmıştım. Acaba bu soruyu tekrar çözebilir miyim diye çözümünü kapatır.
Orada bir boş kağıt olur. Düşünür, çözmeye çalışır. Sonra geçer diğer soruya. Bu tarz teknikler zaman kaybı gibi gözükse de hayır, asla zaman kaybı değildir. Öğrencinin o sorunun tekniğini daha da iyi kavramasına sebep olur, vesile olur. Tabii süreç kolay değil. Disiplinli ve nitelikli bir şekilde hiç çalışmamış bir öğrenci var önümüzde. Belki e, uzun zamandır hiç çalışmamış, işte ne beşte ne altıda ne yedide hiç çalışmayan bir öğrenciyi sekizinci sınıfta tekrardan disipline edip telefonunu alıp, işte oynadığı oyunları alıp, işte bilgisayarını alıp tekrardan adam akıllı bir şekilde, nitelikli ve verimli bir şekilde, baştan sağma demiyorum. Yani o masaya oturulur saatlerce. Belki öğrenciler iki saat, üç saat o masaya oturuyor. Ama o masaya sadece laf olsun diye oturmak hiçbir anlam ve önem ifade etmiyor. Çok önemli bir çizgidir. otuz dakika çalışsın, verimli nitelikli çalışsın, iki saat otursun, verimli nitelikli olmadıktan sonra hiçbir anlam ve önemi yoktur. Aynı şeyi söylüyorum. on soru çözsün öğrenci ama verimli nitelikli çözsün. Öyle çözsün ki o sorular öyle çözülsün ki bir sonraki zamanda o sorulara benzer sorularla karşılaştığı zaman kaçırmasın. Ama bazen bir bakıyorsun elli soru çözmüş, hiçbir anlam ve ifade etmiyor. Bunlar önemli. Yani başlangıç için sekiz doğrular, yedi doğrular çok problem değil ama lütfen verimli ve disiplinli çalışmayı bırakmayalım ki Ocak, Şubat ayına geldiğimiz zaman artık on üç doğruları, on dört doğruları, on iki doğruları rahat bir şekilde görmeye başlayalım. Ee, Eylül ayı için başka ne konuşabiliriz? Eylül ayı, Eylül ayı, Eylül ayı konuşamadım ben de. Eylül ayı veli yol haritası için. Yani tabii ki kaygı olacak sizde de öğrencide de ama kaygının o düzeyi önemli. Ee, tadında kaygı her zaman iyidir. Burada evde öğrenciler anne baba görmek istiyor. İşte öğretmen görmek istemiyor. E zaten öğretmenlerden gerekli uyarıları, gerekli e, işte fırçaları diyelim e, görüyorlar. Evde siz lütfen ama lütfen e, öğrencilerimize sahip çıkın. Onlara moral motivasyonu eksik etmeyin. Ben inanıyorum ki bu süreçte onlar da ellerinden geleni yapacaklardır ve güzel sonuçlar alacaklardır. İnanıyorum. Ee, Eylül ayını bu şekilde, e, Eylül ayı sohbetlerimizi, Eylül ayı muhabbetlerimizi, koçluğumuzu, danışmanlığımızı, veli yol haritamızı bu şekilde tamamlamış olalım. Umarım Faydalı bir e, video serisi olur sizler için. Umarım faydalı e, bol bol e, diğer aylarda Ekim ayı yol haritamız, yol haritası serisinde ben konu başlıklarını yazacağım. Onlara göre Ekim ayını da e, sizlere iletmiş olacağız. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Öğrencilerimize de iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.